<clears throat> Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız? İyi misiniz? Akşam izleyenler, akşam yayınlayacağım muhtemelen. İyi akşamlar. Evet, hazır mısınız? Konuyu okudunuz. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili değişen fikirleri. Öncesi sonrası. Ben bu açılımı ara ara güncelliyorum, bu konuyu daha doğrusu. Önce size göre bir hafta öncesinde baz alabilirsiniz. Bir ay öncesinde, bir yıl öncesinde. Yani sizinle ilgili değişen fikirlerini öğreneceğiz inşallah. Karşı tarafa odaklanıyoruz. Biraz böyle nötr olmaya çalışın. Gerçekler neyse onu anlatmasına niyet edin. Ben o şekilde alıyorum. Önce tabii ki anlık enerjisi ne durumda? Hadi bakalım. Ruh haline bir bakalım. <laughs> Günceline bir bakalım. Kendi güncelinde neler oluyormuş? Ay, bu kartı bir yerden hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Acı, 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 acı çekiyorum dedi. Özgürlük, ay söyleyemedim, kaos. Ayrılık. Romantizm. Şu diziliş, evet. Şimdi kendi güncelinde ruh halini sorduk. Yani bir kaos içindeyim. Hayatım belirsizliklerle dolu. Bu kaosun en temel nedenlerden dolayı, en temel nedenlerden biri dolayı ne? En temel nedenlerden bir tanesi ayrılık acısı diyor. Yoğun bir ayrılık acısı çekiyorum. Bu durumdan kendimi özgürleştirmek istesem de bir türlü özgürleştiremiyorum. Yani bir kaos içinde, zaten hayatım kaos içinde. Bu durum bana acı veriyor. En ağırı da ayrılık acısı çekiyorum. Birilerinden ayrıldım, belki zaten ayrı ve bu durumdan özgürleşmek istiyorum. Bu kaostan çıkmak istiyorum. Fakat ondan da, o ayrı olduğum kişiden de bir türlü kopamıyorum. Veya ya bu durumdan özgürleşip romantizm yaşamak istiyorum. Artık hani kendi hayatıma bakmak istiyorum. Tekrar aşık olmak. Bir aşk acısı var sanki burada. Tekrar iyileşmek istiyorum. Veya hani bu kişiyle bu durumu yaşamak istiyorum. Fakat yoğun bir acı var. Ben sanki bu konudan çıkmak istediğini düşünüyorum. Konu, mevzu aşk. Sizinle ilgili bencillik, geri çekilmek, karşılıksız aşk, iletişim, Suçluluk. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. İlk aldığımı söyleyeceğim. Ona göre siz iletişimi kestiniz ya da bir mesaj yoluyla ayrıldınız, geri çekildiniz. Yani burada bir aşk acısı var. Bencilce davrandınız. Bakın ilk aldığımı söylüyorum. Artık bizden olmaz dediniz. Geri çekildiniz. Bu kişi aşk acısı çekiyor. Aşk acısı çektiği kişi sizsiniz. Aşkım karşılıksız mı diyor. Daha sonra işte beraber romantizm yaşayabilirdik ama işte benim yüzümden dediği konularda var. Siz onun tavırları yüzünden muhtemelen bu tavrı aldınız. Etkiye tepki. En çok aldığım bu. İkincisi, sizinle ilgili anlık enerjisinde bu kişi bencil tavırlar içindedir. Yani sizi bu noktaya, ayrılık noktasına ayrılanlar için bu kişi getirmiştir aslında. Hala bencil enerjiler çalıştırıyor. Yani hala işte sizinle ilgili ne istediğini bilmez konumda. Siz bir iletişim istiyorsunuz, bir haberleşme istiyorsunuz. Bunu yapmamış. Belki de zamanında yapmamış. Şu an anlık enerji diyoruz ama bu durumu da analiz ediyor olabilir. Ve sizi karşılıksız bırakmış. Şu an bunun suçluluğunu duyan birisinden de bahsedebiliriz. Fakat ben nedense yani siz artık bir onu istemiyor modunda kalmış olabilirsiniz. Yani ve bunu faturasını kendine kesiyor. Güzel bir şey. Belki de ben bencilce davrandım. Sen o yüzden geriye çekildin. Aşkına karşılık veremedim de diyor olabilir. Kolektif burada ilk aldığımı da söyledim arkadaşlar. Benim aldığım burada karşılıksız bir aşka maruz kalmış birisi var. Aşkına karşılık bulamamış. Bir yazıyla özellikle ayrılık haberi gelmiş bir mesajla. Bu kişi işte karşı taraf biraz bencilce tutumlar içine girmiş muhtemelen ve bunun sebebi de benim aslında diyor. Suçluluk da duyuyor. Yani kaybetmemem gerekirdi diyor. Kendine fatura kesen birisi var daha çok. Çaba göstermem gerekir. Gerekli çabayı göstermedim diyor. Bilinç altında çabasızlıktan oldu diyor. Emeksiz yemek olayına benziyor. Yani değil mi? Dengeler vardır hayatta. Böyle bir tutum aldım. Eğer siz ona dediğim gibi karşılık vermiyorsanız size karşı sizin bencil olduğunuzu da düşünüyor olabilir arkadaşlar. Neyse ya dağıtmayayım, anlık enerji. Gelir geçer enerjiler bunlar arkadaşlar. Tam şu anki enerjiler dedik. Şimdi değişen fikirleri. Öncesi sonrası. Açılımın başında söyledim, onu bir daha tekrar etmek istemiyorum. O önce size göre ne kadar bir zaman dilimi ise o şekilde alın. Öncesinde kapalı alacağım. Lenormand ve Tarot.
Evet. Öncesi. O öncesini değil mi netleştirdiniz? Hangi zaman dilimini baz aldığınızı. Değnek beşlisi, köpek, şeytan, kırbaç, kule, yuva, kılıç prensi, mumya, tabut gibi alabilirsiniz. Dünya, yıldız. Şimdi burçları da söyleyeyim. Burada Oğlak var arkadaşlar. Onun dışında geri planda aslan var. İkizler var geri planda. Çok baskın burç yok. Öncesinde sizinle ilgili değişen fikirler dedik. Öncesindeki düşünceleri. Şimdi burada benim aldığım arkadaşlar, çok net aldım. Diğer kişi faktörü, diğer kişi veya kişiler faktörü aranızda varmış. Bakın. Diğer kişi veya kişiler. O kişilerden kaynaklı uzaktan bakma. Bazen ayrıl barış durumlarını yaşamaktan bahsediyor burada. Şimdi neyi verdi? Köpek kartıyla beraber değnek beşlisi. İlk verdiği öncesinde sizinle ilgili düşüncelerinden bahsediyoruz. Size sadık olmak, sizin için savaşmak istemiş bu kişi. Yani mücadele gerektiren. Mücadele neden olur arkadaşlar? Rakipler vardır, engeller vardır. Ve başkalarını ekarte edip size sadık olmakla ilgili bir mücadelesi olmuş ya da mücadele gerektiren bir durum. Sadakatle ilgili. Yani burada bazen biraz önce söylediğim gibi diğer kişiler var. Şeytan kartını da gördüm. Diğer kişi ya da kişilerden kaynaklı mücadele gerektiren bir ilişki tipinden bahsedebiliriz. Mücadele neyle ilgili olmuş? Sadakatle ilgili olmuş. Sadık olmak.
Bazen kıskançlık konular rakiplerden bahseder. Bu şekilde bir düşün. Yani ben şunu da aldım. <laughs> Kendi, çünkü değnekler biraz şeydir, her an değişir değnek kartlarındaki fikirler. Burada sadık olmakla ilgili bir sıkıntı da yaşanmış olabilir. Size sadık olmak, sadece size bağlanmak, size bağlı olmak. Bununla ilgili bir mücadele verilmiş sanki. Ya dediğim gibi diğer kişilerden kaynaklı bir mücadele durumu var. Diğer kişi engeli sanki burada var. Ya böyle bir ilişki tipi olarak görmüş veya yani aranızda hep bir mücadele ve sadakatle ilgili sorgulanmalar çok olmuş. Diğer kişilerin etkisi çok olmuş arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Burada bakın ben sizinle ilgili dedik öncesinde ben bir cinsellik, tensellik alıyorum. O şekilde bir geliş var burada. Fantaziler, hayaller bu şekilde bir bakış açısı oluşturmuş size karşı. Yoğun tutku, arzu. Yani böyle hani duygudan çok bu şekilde bir enerjiyle gelme durumundan bahsediyor. İlk aldığım bu. Ama şuradaki bakın şurada yıkılan kule de var. Diğer olay sizinle ilgili öncesinde ne düşünüyordu dedik, değişen fikirleri. Burada bu kişinin bazen zaaflardan bahseder. Bu kişi böyle zaaflar olan birisi. İşte karşı cinse karşı zaaf olabilir. İşte bağlı, sadık olmakla, sadakatle ilgili sorunları olabilir. Bunları yani şeytan kartı nedir? Bunları kontrol etmekte zorlanmış. Yani size sözler vermekte, belki size sadık olmakta zorlanmış birisi var. Başka dallara da konmuş ya da konmayı denemiş. Yine lütfen karışmasın. Ayrı ayrı açıklıyorum ben. Diğer eş durumu veya sevgili durumu var ise bu illaki karşı tarafta değil, bazen de sizde de olabilir. Yani hayatta her şey var diyoruz. Bundan kaynaklı daha çok hani ihanet durumu veya sadakatle ilgili durumlar çok sorgulanmış ve diğer kişilerin enerjisi de her daim aktif olmuş. Yani ihanet demeyeceğim ama bağımlılık, bu kişinin zaafları ve daha çok size tensellik, böyle tensel istekler, yani bağlılık sözleri verememiş. Öyle söyleyeyim. Çünkü mücadele gerektiren bir konu. Belki de bu kişinin bazen var ya, flörtöz kişiler vardır, fıtratına uygun olmadığını düşünmüştür. Yani böyle Anladınız siz, orayı daha fazla yaymak istemiyorum. Merkezine baktığımızda bakın yıkılan kule ve yuva. Şimdi arkadaşlar bir yuvayı yıkıp bir düzeni yıkıp sizinle yuva kurmak. Şimdi burada ben yıkılan kulede şu düzeni, bu kişinin alıştığı bir düzen var ise, düzen dediğim hayat tarzı, yani işte başka karşı cinse karşı böyle bir zaafı varsa, işte sadakatle ilgili çok sınanmışsanız, sadık olmakta zorlanıyorsa, size geldiği zaman daha çok tensellik, cinsellik bazlı gelmişse, isteklerde bulunmuşsa, bu düzenin bakın merkezine gelmiş, bunu fark etmiş aslında. Bunu yıkıp sizinle yuva kurmak, artık mevcut bu sorunlu düzeni yıkıp sağlam bir yuva kurmak isteği oluşmuş bu kişide. O öncesi dediğiniz zaman evet artık ben şu düzeni yıkmam lazım, şu sorunları çözüp seninle sağlam bir yuva kurmak, gerekirse taşınmak, gerekirse yer değiştirmek. Şimdi burada arkadaşlar bir diğer konu, bu kişinin bağlı olduğu veya sizin bağlı olduğunuz diğer eş veya diğer kişi var ise bir yuva yıkılmasından, bu hiç bir şey değil, bir düzenin bozulmasından bahseder. Bu durum bakın bu kolay bir şey değildir. Zaten başka bir kişi yüzünden hiç bana göre doğru değil. Fakat ben bunu yargılamıyorum, sorgulamıyorum arkadaşlar. Böyle bir durumdan bahsediyor. Ciddi bir yıkım, ciddi bir bitişten sonra hani sizinle devam edecektir. Yani olanlar için söylüyorum. Ha bunu istemiş mi? İstemiş. Yani sizinle bir yuva kurma isteği. Fakat geçmiş en iyisi demiş, bunu yapamayacağını, şuradaki konuyu gerçekleştiremeyeceğini, hangisine uyuyorsa düşünüp uzaktan bakmayı tercih eden, hatta dondurma, yani mumya nedir? Dondurulmuştur değil mi? Aslında tam bir ölüm değil, mumyalanmak veya bir tabut gibi de alabilirsiniz. Bitmesi, sana uzaktan bakmak en iyisi deyip ayrılık kararı almış veya uzaklaşmış olabilir. Fakat ben bu kararını, çünkü bir prens kararı var burada, gerçekleştirebildiğini de sanmıyorum. Yani gerçekleştirememiş, bu kararın üzerinde duramamış ve yani iniş çıkışlar çok yaşamışsınız. Burada evet bir kırmızı çizginiz olsa bile, karşı taraf kırmızı çizgi çizmiş olsa bile, evet böyle davranmalıyım, bu koşulları ben gerçekleştirebilir miyim? Gerçekleştirmek kolay değil ki mücadele gerekiyor demiş ve sanki böyle bir herkes kendi dünyasına çekilmiş, ne olursa olsun fakat bir şans her zaman sizinle ilgili bir şans yakalayacağını her zaman düşünmüş. Ama daha da önemlisi benim daha çok aldığım tamamlanmak. Elinde sonunda biz bir şans yakalayacağız, biz birbirimizle tamamlanacağız düşüncesini de geliştirmiş. Evet.
Şimdi arkadaşlar şu an değişen fikirler içinde ne değişmiş? Kapalı aldım. Yine Lenormand alacağım üstüne. Alırken görüyor musunuz? Bazen kameranın kadrajından çıkıyor kartlar. Evet. Evet, şu an ne düşünüyormuş? Bakalım. Yani hadi bu sefer ben ters okumuyorum ama hadi ters alalım. Asılan adam. Böyle seksi bir erkek var burada. Evet. Denge. Evet. Şöyle tutalım. Bakın. Çözüm. Evet. Bazen iyi yönde, bazen kötü yönde. Kader çarkı. Ev. Güç. Kitap. Değnek altılısı. Pusula. Şimdi arkadaşlar buradaki burçları da hemen söyleyeyim. Aslan çok baskın geldi. Aslan burcu etkisi çok baskın geldi. Onun dışında yay burcu etkisi var. Şimdi değişen fikirleri. Ben kartları biliyorsunuz ters okumuyorum. Hep söylüyorum, tarot enerjileri çok ağırdır. Daha da ağırlaştırmak, hani zaten çok net karıştırmak lazım kartları veya hani onun şeyi farklı. Ama bu sefer içimden öyle geldi. Aslan adam ters geldi. Aslan adamın ters gelmesi ne demek? Burada artık sürece bırakılan, zamana bırakılan durumların kontrol altına alınması sizinle ilgili. Artık çok zaman kaybettim. Artık ya da bakış açım değişti. Değişen fikirler dedik ya. Ve kendini göstermeyi isteyen biraz <laughs> ego var burada. Güç kartını da verdi. Yani eril ya da dişil. Burada erkek çıktı. Böyle seksi kadından da bahsedebiliriz. Böyle sizi etkilemek için Değişik yöntemler denemek, kaslarını göstermek, işte saçlarını karşı taraf dişiyse saçlar kıyafetle sizi etkilemeye çalışacak olan birisi var. Yani eski cazibesini yitirdiğini düşünüyorsa, eskisi gibi artık dikkat çekmediğini, sizin tarafınızdan sevilmediğini düşünüyorsa bu durumu, yani şurada bahsetti ya, çok böyle zaafı, zaten bu tarz konulara zaaf olan birisi, fakat o zaafları yüzünden sizin enerjinizi kaybetmişse bu enerjiyi tekrar aktive etmek için hazırlanan, belki yakın süreçte böyle spor yaparken, kaslarını <laughs> gösterirken veya bir şekilde sizi etkilemeye çalışacak birisi var. Tekrar diyor, onu etkilemem lazım diyor. Şurada arkadaşlar denge kartı ve anahtar kartı bir arada geldi. Artık sonuç, aslında buradaki kişi bir analiz yapmış. Şu var arkadaşlar. Şuradaki davranışları var ya. İşte sadık olamama, zaaf olma, size zaaf olma, başkalarına da zaaf olma veya size biraz tensellikle, cinsellikle gelme. Bazıları için üçüncü kişilerden kaynaklı bu sorunu çözememe. Artık diyor şunu yapmak istiyorum da denge istiyorum diyor. İlişkide denge istiyorum. Dengelenmek istiyorum. İniş çıkışlar istemiyorum. İşte diğer kişi ayrıldık, barıştık durum, bunları çözmek istiyorum diyor. Dengesiz durumları çözmek istiyorum. Yani size karşı daha dengeli, daha artık düzgün bir enerji akışı içinde olmak istiyor. Dengesiz olan durumlar ne varsa bunları belli ki belli burada bunları çözmek istiyor bu kişi. Güzel. Evet, merkezinde kader çarkı. Şimdi burada arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Ve ev kartı. Şurada şu düzeni bozması gerekiyordu ya, ciddi bir şey düşünmüş zaten zamanda da. Böyle bir tavır içine girmesi gerektiğini bilmiş. Bunu yapamayacağı için zamana bırakmış. Fakat hiçbir zamanda bu konu bitmemiş o kişi için. Diğer durum için yani bir düzenin bozulması gerekir demiştik ya. Yani işte diğer sevgili veya diğer eş her ne ise burada evle ilgili konular ben şansa bırak, şansının olduğunu, şansın dönmesi, yani şu yuva kurmak, düzen kurmakla ilgili, şu konuyla ilgili evet diyor, daha şanslı hissediyor. Bu düzeni oluşturacağız. Bu yuvayı kurmak istiyorum. Şansın da bana yardım edeceğine inanıyorum diyor. Seninle beraber bozuldu ise, şu düzeniniz bozuldu ise o düzeni tekrar oluşturmak. Ne gerekiyorsa bunu yapmakla ilgili bir şey var, düşüncesi var.
Burada diğer eşin olduğu ilişki tiplerinde ise biraz bu konuyu daha düşünecek olabilir. Merkezinde bu konu odağında. Yani mevcut düzeniniz var ise düzeni korumak, evet. Değilse evle ilgili konularda biraz şansa ihtiyacım var diyor. Hani diğer eşin ya da sevgilinin olduğu konularda. Şimdi şurada arkadaşlar değişen fikirleri dedik. Evet, onun üzerinde gücünüz var. Ne olursa olsun zamana da bıraksa etkiniz, gücünüz var. Bu kişi de gücünü toplaması gerekiyor. Güç gerektiriyor. Ancak kitap kartı kapalı geldi. Gizli saklı konular var burada. Kadersel süreci etkileyen, ikinizin kaderini etkileyen gizli saklı konular var. Bu kitap açılırsa kadersel süreçleriniz değişir. Ve burada bakın yarım kalmışlıktan da bahsediyor burada. Tamamlanmamız gerekiyordur. Fakat şu kitap kartına tarottan kart alacağım tabii ki. Yani güçlüyüm diyor veya senin üzerinde güç sahibi olmak istiyorum. Ancak gizli saklı konular bizim seninle olan kaderimizi, yani bu konular açılırsa etkiler diyor sanki. Bakalım arkadaşlar ne diyormuş? Kupa Prensi. Kitap kartından neyi? O yine bakın Azize kartı. Siz mi gizemli durumdasınız arkadaşlar? Biraz dişil arkadaşlarım için. Sizler gizemli hal, yani biraz siz kapalı bir kutu şeklindeyseniz bu kişi, sizin onun üzerinde etkiniz gücünüz hala var. Sizinle ilgili bazı konuları çözemiyorsa, çünkü bir Azize var burada, gizli gizemli bir dişil enerji var. Bir an önce bu konuyu çözmek istiyor bakın. Sizde o konu var ise anlık olarak iletişime geçip gizli saklı hiçbir şey kalmasın istiyor. Şimdi diğer partnerlerin olduğu ilişki tipleri dedik ya. Bazıları için bir Azize figürü var. Gizlediği, sakladığı. Evet, sizinle olan kadersel sürecini etkileyen bir Azize figürü var. Bir eş figürü, gizemli bir kişilikten bahsedebiliriz. Bundan dolayı size anlık olarak yükseliyor. Evet, anlık olarak eyleme geçiyor. Fakat bir prens olarak eyleme geçebiliyor. Yani daha fazlasını yapamıyor gibi bir algı var. Algı oluştu bende burada. Yani bu aziz olarak da alabilir eril arkadaşlarım, erkek izleyicilerim. Yani bu kişinin hayatında birisi var ise böyle bu konuları çok konuşmuyorsanız bundan kaynaklı biraz eylemleri zayıf diyebiliriz.
Şu an için bakın. Ama ben daha çok dediğim gibi siz sanki sizinle ilgili bazı konuları çözemiyor. Kadersel sürecinizi etkileyen gizli saklı, siz öyle olmasanız bile o kişi o şekilde algılıyor olabilir. Ondan kaynaklı böyle bir gönül almak, bir sizi eylemsizseniz, pasifseniz eyleme geçirmekle ilgili bir konusu da var sanki. Burada diyor ki arkadaşlar, yani değnek altılısı yarım kalmışlığı tamamlamak istiyorum diyor. Fakat bu tamamlarken yön sorunu var. Nasıl tamamlanacağını bilmiyor. Evet, burada bir dünya kartı vardı. Seninle tamamlanmak istiyorum. Fakat yani şu an bunu nasıl yapacağımı, nasıl eylemde bulunacağımı bilemiyorum diyor. Bu konuyu da çok fazla düşünüyor bu kişi. Evet, bir yarım kalmışlık durumunu tamamlamaktan bahsediyor. Şimdi arkadaşlar, farklı bir tarot destesinden tavsiyeleri alalım. Daha doğrusu ne yapar bu kişi diyelim. Yine ilişki tiplerine göre ayırdım. Size tavsiye, hadi size tavsiyeyi de bu desteden alalım. Kupa uşağı. Arkadaşlar önce bu kişi ne yapar dedim, geliyor evet. Bu kişi sizin için mücadele edecek. Bu kişi evet küçük bir adımla gönül almak istiyor. Kalbinizi kırdıysa, bencil tutumlar içindeyse, şurada anlık enerjide ayrılık enerjisi içindeyse bu kişi sizin için savaşmak için gelecek. Yengeç enerjisi var burada. Balık enerjisi var. Mart ve Temmuz aylarından bahsediyor ama aylara da çok takılmayın. Zaman vermek ben çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Fakat mücadele edeceğim dedi. Gönül alacağım dedi. Çok güzel. Size tavsiye kılıç altılısı. Benim için bitti. O kendi bilir diyorsunuz. Ben uzaklaştım. Kendi alanımdayım. Artık o gönül almanın bir etkisi olur mu olmaz mı? Fayda eder mi etmez mi? Özellikle süreç uzarsa sanki siz uzaklaşmışsınız. Böyle bir tavsiye de var. Biraz güvenli limanınızda kalın modu var. Bırakın o sizin için savaşsın. Diğer partnerin, diğer eşin ya da sevgilinin olduğu ilişki tiplerinde o çok ağır verdi. Kılıç dokuzlusu, kılıç asa onlusu. Büyük sorumluluklardan bahseder. Büyük yaralardan bahsediyor arkadaşlar. Yaralandım diyor. Geri çekildim belki de diyor. Geri çekilmek en doğrusu dedi. Yani bu sorumluluk, bu ağır bir sorumluluk. Bunun altından kalkabilir miyim, kalkamaz mıyım? Zaten çok yaralandık. Bu tarz uzun süredir devam ediyorsa bunun sorumluluğu çok ağır. Geride durmak en iyisi. Daha fazla yara almamak en iyisi dedi. Size tavsiye. Kupa beşlisi. Bir yokluk enerjisi var arkadaşlar. Onun bir hayal kırıklığı enerjisi var. Belki bu kişiden beklemediğiniz bir tavır da geliştirebilir. Yani Evet. Hayal kırıklıklarınızla buna bir kart daha almam gerekiyor. Çünkü karşı tarafta geri çekilme enerjisini verdi. Bu sorumluluğun ağır olmasından bahsetti. Bakın başka desteğini alacaktım. Bu desteğini aldım. Hiç fark etmez. Arkadaşlar bir fırsat gelecek. Size bir fırsat gelecek. Net bir şans geliyor. İster bu kişiyle ilgili, ister başka bir konuda, belki maddi konularda şu an bir hayal kırıklığınız olsa da bu hayal kırıklığınızın üstesinden gelebileceğiniz bir fırsat ayağınıza gelecek. Çok büyük bir şans gelecek. O yüzden yani bu kişiyle ilgili almayın sadece. Burada bunu bekleyin dedi. Biraz geride durun dedi. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.